Anlatırız.
Selin keskin nişancı, dikkat edin.
Hadi. Aylin. Aylin. Kaldır. Yardım et. Çek kenara. Çek. Tamam.
Geri zekalı.
Ambulans. Ambulans çağır. Ambulans çağır. Aylin. Aylin. Bırakma kendini. Tamam. Hadi bak bana.
Alo.
Bana bak.
Alo. Bir polis vuruldu.
Bak. Ne olur bırakma kendini, sabret, tamam mı? Tamam, korkma Aylin. Bu yarına ki sen neler atlattın. Ha? Dayan, tamam mı? Dayanacağız. Atlatacağız. Bak gözüme.
Aptallar.
Aylin. Canım. Yapma. Yapma, bırakma kendini. Aylin bırakma kendini. Dayan be kızım, gitme, bırakma kendini. Bana bak, aç gözlerini. Hadi sık dişini. Geldiler. Geldiler, tamam.
Selin ne oldu?
Vuruldu. Vuruldu.
Kim vurdu? Nereden atış yapıldı?
Sen gördün mü? Nereden geldi atış?
Şuradan, şu binadan.
Aylin. Aylin aç gözünü Aylin. Aylin bana bak. Aylin bana bak. Aylin. Aylin bana bak Aylin. Aylin bana bak.
Mesut, Hüsnü, bulun şu adamı.
Aylin. Aylin. Aylin.
Zeki sizde burası.
Aylin bana bak.
Aylin bırakma kendini. Yalvarıyorum sana, aç gözlerini. Aylin aç gözlerini.
Aylin bana bak. Aylin, Aylin ne olur bende kal. Aylin, Aylin bak bana. Aylin.